Günler çocuklarım, hayat bilgisi dersindeyiz. 3. sınıfların artık 6. ünitedeyiz. Konuların sonuna geliyoruz. Yönümü buluyorum da devam ediyoruz. Yönlerin adlarını söyleyiniz ve yönlerinizi bulabilmenin önemini örnekle açıklayınız diyor. Şimdi öncelikle ne yapıyorduk biz? Şöyle yönleri çiziyorduk. Burası kuzeydi. Burası kuzey olursa burası diğer yönler nedir? Tam tersi güneydi. Güney ise burası doğuydu, sağ tarafı, bu tarafta batıydı. Bunların yönlerini, isimlerini böylelikle yazın ve her zaman yukarısı kuzey, sağı doğu, diğerleri de tam tersi olarak bilin. Evet, şimdi yönümüzü bulabilmenin önemi, yönümüzü bulduğumuz zaman nereye gideceğimizi, kaybolduğumuzda nasıl bulabileceğimizi veya bir dağdaysanız, arazideyseniz, şehirde kolay sorarsınız, bulursunuz ama bir dağdaysanız, bir arazideyseniz, bir bilmediğiniz yerdeyseniz ne yapacaksınız? Yönünüze göre hangi yöne gidersem işte insanlarla bir araya gelebilirim veya beni bulmalarını sağlayabilirim şeklinde faydaları vardır. Hemen derse devam ediyoruz. Arkadaşlar, yönümüzü bulmak için pusulayı kullanırız. Bunun yanında doğadan yararlanarak da yönümüzü bulabiliriz. Aşağıdaki görselleri inceleyelim ve bilgileri okuyalım diyor. Şimdi birincisi pusula. Bu önce icat edilmiş. Yine pusulada ne yapılır? Kuzey tarafı, kırmızı olan taraf her zaman kuzeyi gösterir. Diğer taraflarda tabii ki doğu, batı ve güney, tam tersleri de bu şekilde. Aynı bakın benim burada çizdiğim gibi. Bu şekilde yapabiliriz. Şimdi pusula ile en doğru ve güvenilir bir şekilde yönümüzü bulabiliriz diyor. Düz bir yere konulan pusulanın ibresindeki renkli uç daima kuzeyi gösterir diyoruz ve burayı defterimize yazıyoruz. Birincisi bu. İkincisi güneş yoluyla bulma. Güneşe göre bakın burada çocuk ne yapmış? Kendisini güneşe doğru gösteriyor. Gördüğünüz gibi ellerini açmış. Sağ elini kuzeye koydu, doğuya uzattığı zaman güneşin doğduğu tarafa önü kuzeyi, sol eli batıyı, arkası da güneyi gösterir. Güneşin doğduğu tarafa sağ kolumuzu uzatırsak sağ kolumuz doğuyu, sol kolumuz batıyı, ön tarafımızda kuzeyi ve arka tarafımızda ise güneyi gösterir diyor. Burayı da yazmanızı istiyorum defterinize. Şimdi güneş bir günde öğle vakti gibi güneş tam tepede iken yere dikilen bir çubuğun gölgesinin bulunduğu taraf kuzeyi gösterir. Bu kuzey yarımküre için geçerli zaten. Bizim içinde bulunduğumuz kuzey yarımküre için geçerli. Bu şekilde de diyor yönümüzü bulabiliriz. Burayı da yazabilirsiniz diyorum ve devam ediyorum dersime.
Evet. Şimdi geldik, gece olursa nasıl yaparız? Oradayız. Bulutsuz açık bir havada gece gökyüzüne gördüğümüz en parlak yıldız kutup yıldızıdır. Kutup yıldızı kuzeyi gösterir diyor. Evet, bir de bir tanesi de bu. Kutup yıldızı ile bulmak. Bunlar hep önemli çocuklar. Çünkü her biri bize yönümüzü nasıl bulacağımızı gösteriyor. Ayrıca burada karınca yuvalarının, karıncalar hepimiz bilirsiniz. Onlar çok çalışkandır. Yuvalarına sürekli yiyecek taşırlar. Karınca yuvalarının ağzı güneyi gösterir. Kuzey tarafında ise soğuktan korunmak için toprak yığıntısı vardır diyor. Görüyorsunuz burayı da. Şimdi burayla ilgili açıklamayı zaten kendisi de yapmış. Çünkü eğer yönü güneyi gösterir, bizim yine kuzey yarımküre için geçerli. Eğer soğuk rüzgarlar yuvanın içerisine girmemesi için ne yapıyorlar? Bu tarafa yığıntı yapıyorlar. Kuzey tarafa, güney tarafında kapılarını da güney tarafa yapıyorlar. Şimdi geldik buraya ağaçlar. Ağaçlarından nasıl tanırız? Ağaçların, kayaların yosun tarafı tutan tarafları da kuzeyi yönünü gösterir. Yani bir ağaca baktığımız zaman kuzey tarafı yosun tutar. Çünkü güneş çok az gördüğü için bu da bize kuzey tarafını gösterir. Yani ormanda olduğumuz zaman da bu şekilde bulabiliriz. Burada da diyelim ki toprak karınca yuvalarının ağzı güneyi gösterir. Burayı da yazabilirsiniz defterinize. Böylelikle bu konu hakkında bilgi edinmiş olursunuz. Denizciler pusula dışında hangi yöntemleri kullanarak yönlerini bulabilirler? Kutup yıldızı diyebiliriz, değil mi? Gündüzse bu gece ise kullanılacak bir şey. Gündüz ise güneşle diye cevabını bu şekilde yazabilirsiniz. Çünkü orada yosun yok, ağaç yok, değil mi? Karınca yuvası yok. Bu şekilde yapabiliriz. Evet, devam ediyoruz dersimize. Etkinliklerimize geldik. Birinci etkinlikte yine bize pusulayı vermiş. Kız güneşe göre bulmuş. Ondan sonra öğlen kuzey tarafını göstermesiyle bulmuş. Ağaçların yosunları ve karınca yuvaları ve kutup yıldızıyla bulunmuş. Yukarıdaki soruları tablodan yararlanarak cevaplayınız diyor. Hemen birinci sorudayız. Sadece doğadan yararlanarak yön bulabileceğiniz yöntemler kaç numaralı görselde verilmiştir diyor. Hemen şöyle yapıyoruz. Doğadan yararlanarak dedi 2 numara, çizgi koyuyorum araya.
4 numara, sonra 5 numara. Bunlar doğadan faydalanarak yön bulabileceğimiz yöntemler. Geceleyin doğadan yararlanarak yön bulabileceğimiz yöntem kaç numaralı görseldedir? 6 numaralı görsel diyoruz. Gündüz pusula dışında yönümüzü bulmak için kullanabileceğiniz yöntemler kaç numaralı görselde? Gündüz dediği için birincisi 2 numarada kız güneşe göre buluyordu. Sonra 3 numarada evet çocuklar çubuk dikmişlerdi. Öğle vakti kuzeyi gösteriyordu. Sadece pusula dışında yönümüzü bulmak için kullanılan yöntemlerin kaç numaralı görsellerdedir diyor. 2 var, 3 var. Ondan sonra gündüz dediği için kutup yıldızını almıyoruz. Sonra yine ağaçlardan bulabiliriz. 4 numara ve yine karınca yuvalarından bulabiliriz. 5 numara. En güvenilir, en doğru şekilde yönümüzü bulmak için kullanıcı yöntem kaç numaralı görselde vardır? 1 numaralı görsel diyebiliriz. Çünkü pusula var. Pusula alet her zaman daha doğruyu gösterir. 2 numaralı görseli kullanarak yönünüzü nasıl bulursunuz? 2 numaralı görsel bu. Gördüğünüz gibi kız elini açmış, güneş tarafına elini uzatmış. Sağ elim doğuyu gösterir. Önüm kuzeyi gösterir dedik. Böylelikle kuzeyi gördükten sonra ona göre ne yaparım? Yönlerimi bulurum diyelim. Yönlerimi bulurum. Ve ona göre de gideceğiniz tarafa ona göre gidebilirsiniz. Evet, diğer etkinliğe geldik. Şimdi ikinci etkinlikteyiz. İkinci etkinliği yapacağız. Hemen. Sertaç ile babası kamp yapmak için hafta sonu ormana gittiler. Yanlarına pusula almayı unutmuşlardı. Doğadan yararlanarak yönlerini bulmaları için farklı yöntemleri aşağıya yazarak onlara yardım ediniz. Evet, Sertaç'la babası kamptalar. Yönlerini bulmak için onlara yardım edin. Hangi yöntemleri kullanırlar diyor. 1.
Güneşe, güneş diyelim, bence kısa yazayım. 2 zaten açıkladık. Ne yapabiliriz? Ağaçların yosun tutan tarafı kuzey diyelim, gösterir. Bir. Şuraya 3 yazalım. 3 karınca yuvalarının ağzı güneyi gösterir. Gösterir diyelim. 4 numaraya da karınca, ağaç, yosun. Gece ise kutup yıldızı kuzeyi gösterir şeklinde yazdım. Yani bu güneşi de aslında işte sağ kolumuzu doğuya uzattığında, güneş doğduğu tarafa uzatırsak önümüz kuzeyi gösterir şeklinde yazabilirdik. Biraz kısa olsun dedik. Evet, bu dersimiz bitti. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. İyi günler çocuklarım.